Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir videoyla karşınızdayım. Evet, paket açılışı tarzı bir şey olacak. Yani kutu açılışı. İnternetten Hard Disk üç sıfır, üç nokta sıfır harici hard disk kutusu satın aldım. Bu yerli Trendyol'da aldım. Piyasadaki arkadaşlar en ucuzu, en ucuz üç nokta sıfır ve ücretsiz kargo arkadaşlar. Bakın yetmiş beş lira ve üzeri ücretsiz kargo, fiyatı da doksan dört otuz beş lira. Yıldız ürün zaten. Bunu iki gün önce mi? Dün aldım, evet. Dün aldım. Dün akşam almıştım. Bu geldi bugün. Burada da fiyatı yazıyor. yetmiş, e, doksan dört otuz beş lira. Hard disk'imiz bu arkadaşlar. Bunun için aldım ben. Evet. Şimdi paketi açalım bir. Ben bir açayım, öyle geleyim bir. Açalım. Ve hatta bir dakika, tek elle bunu tutup açabilecek miyiz? Herhalde açarız ya. Tamam. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Şu kutuyu hemen e, poşete yere attım. Evet. Şimdi Fave'nin, Fave'ninmiş. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Bazen şöyle bir durum oluyor. Burada yazan ürünle şuradaki görsel vesaire farklı ürün gelebiliyor. Yani bana iyi geldi. Bunu linkine bırakacağım arkadaşlar. yetmiş sekiz tane de değerlendirmesi mevcut. Güzel bir ürün. Bakalım nasıl. Kutuyu bir açacağım. Evet, kamerayı kapatacağım bir arkadaşlar. Evet, içerisinden böyle üç nokta sıfır bir kablosu çıktı. Bir de kendisi çıktı arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Şöyle göstereyim iç-, içine. Tamam, bunu şimdi açacağım. Evet, kamerayı tripoda sabitledim. Kutuyu açıyorum. Bakın. Vallahi paketi tam cuk diye oturtmuşlar. Bayağı iyi. Paket bayağı iyi. Ben şunu şöyle kapatayım, şurada kalsın. Evet, ilk izlenime göre arkadaşlar ürün süper. Muazzam. Vallahi hoşuma gitti. Evet, nasıl açılıyor? Merha. Ha. Vay be. Bayağı iyiymiş. Ha, yanlarda böyle süngerimsi şeyler koymuşlar arkadaşlar. Hatta yapışkanlı. Güzel konumlandırabiliyoruz. Buraya demek takılıyor. Tamam. Başka da herhangi bir şey yok arkadaşlar. Burada sanırım bir ışık yeri var. Tamam. Kutusu bayağı sağlam. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şimdi ben güzelim hard disk'imi çıkartıyorum. Bu arada benim bu sıklıkla mı desem artık böyle kullandığım bir hard disk'ti arkadaşlar. Şimdi güzel yerlerden bunu tutmam lazım. Elimde statik enerji vesaire olabilir. Ben hemen elimi nötrleyeyim arkadaşlar. Duvara değdiriyorum. Duvara değdiriyorum şu anda. Evet, elimi duvara değdirdim arkadaşlar. Geldim buraya. Bismillahirrahmanirrahim deyip bunu şöyle takacağız. Evet, böyle takacağız. Bakın.
Güzel. Ha, arkada da evet, açıklık varmış, tamam. Ee, bakıyorum bir saniye, tam tam değdirtemedim. Heh. Bir saniye. Evet. Oturdu. Tam oturdu. Güzel. Şimdi ben bu silikonları yanlara koyacağım. Koyacağım diyecektim ama ilk önce şu yukarıyı koyayım. Yukarıda biraz daha açıklık var arkadaşlar. Bunların kalınlıkları eşit mi? Eşitmiş. Tamam. Bunu da şöyle koyarsam, böyle mi koymam lazım? Yanına mı koymam lazım lan bunu? Ha. Evet, biraz sert oluyor ama olsun. Bir dakika. <laughs> Şu an bunu takmaya çalışıyorum. Bir dakika ya, böyle olmaz ki bu. Şöyle yapsak. Şöyle yana koysak. Evet. Tamamdır, oldu. Şimdi kutusunun kapağını takıyoruz. Bu arada kızaklı yapmışlar. Bakın rayları var burada. Şöyle bir ray. Bunu böyle koyuyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Allah süper. Süper. Bende bir de farklı olanı var. Arkadaşlar şöyle. Şu da metalsi. Metalimsi böyle. Bu da şuradan söküp çıkartılabiliyor. Bu videoda şu karşılaştırmayı da yapayım arkadaşlar. Şimdi piyasada iki çeşit, iki tarzda e, hard disk kutusu mevcut, S S D kutusu mevcut. Biri plastik, biri de metal. Metalin artısı, e, metalin artısı da var. Plastiğin de artısı var arkadaşlar. Metalin artısından bahsedersek metal ısıyı her tarafına yayabildiği için burada e, hard disk uzun süre kullanımda daha hızlı şekilde soğumasına, soğumasına neden olacaktır. Bir de daha bir sağlam gibi hissiyat veriyor metal olduğu için. Bunun artısı arkadaşlar, çok kolay bir şekilde hard diskinizi içerisine yerleştirebiliyorsunuz. Bu artısı var yani. Plastik de böyle dandik bir plastiğe benzemiyor arkadaşlar. Plastik kaliteli bir plastik. Yani sert bir plastik. Onu diyeyim. Başka da bir artısı eksisi yok arkadaşlar. Evet. Bence bu kutu daha mantıklı ya böyle. Bak çok pratik bir şekilde kızaklı. İçine koyup yerleştirip sonra pratik bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Bayağı iyi. Hoşuma gitti. Ben bunu şimdi bir bilgisayara bağlayayım bakayım. Çalışıyor mu? Nasıl bir durum işleyecek? Onu göreceğiz. Bilgisayara bağlıyorum. Evet. Bu arada benim bilgisayarımda Ethernet girişini bu aparatla sağlıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle. Evet. Bağlantıyı gerçekleştirdim. Bilgisayara takıyorum. Tabii ışığı size mi göndersem diye düşündüm ama neyse şöyle dursun bakalım. Evet. Şu an ışık yandı. Kamerada görebiliyorsunuzdur. Evet. Burada bilgisayarda da bağlandı. E, bildirimini aldık. Bakalım içine bakabiliyor muyuz? Burada bağlı olduğu gözüküyor. Evet, bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.